<clears throat> Şimdi ne diyor bu ehli küfür? Sıratın tam üstündeyken Allahü Teala diyor ki bunlara durun. Bakın yürümeye çalışıyorlar, geçmeye çalışıyorlar çünkü o elli bin yıllık mesafenin sonunda cennet görülüyor. Bakın sıratın üstüne çıkan herkese cennet görülüyor. Koku geliyor. Bir an evvel herkes oraya gitmek istiyor. Ama şaka yapılan ama çok elde etmek istediği bir şeyi elde etmek üzerindeyken elinden alınan bir çocuk gibi. Oyuncağı gösteriyorsun çocuğa, çikolatayı gösteriyorsun. Çocuk on metre mesafeden sürüne sürüne geliyor. Çikolatayı yiyecek. Geliyor, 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 geliyor. Tam yanına geliyor. Sonra baba ne yapıyor? Çikolatayı on metre ileri atıyor. Bu çocuğun düştüğü hüzzamı düşünebiliyor musunuz? Canı çıktı, sürünerek geldi çünkü yürüyemiyor. Çikolatayı almak için. Ama baba ne yaptı? on metre ileriye attı. Cennet de bunun gibi Allahü Teala bütün insanlığa gösteriyor. Ama sırattan geçerken birçoğu heyecanla koşturma havli, havlinde bir an evvel kavuşayım diye giderken kayıyor ve aşağı düşüyor. Şimdi bunların durumunu Allah şöyle anlatıyor. Üzerinde durdururuz. Durun deriz. Durun dediği anda artık onlar gitmek istese bile gidemezler. Çünkü beden azalarına Allah Teala hükmeder. Bunun delilini vereyim. Felç olan insanları bilirsiniz. Sporcu adam, dünyanın en kaliteli sporcularından, koşucu. Fakat Allahü Teala bedeninin bir tarafına felç vermiş. Sol kolu ve sol bacağı tutmuyor. Böyle çok adam görürsünüz. Bu ne demektir? Allah sol koluna ve sol bacağına demiş ki çalışmayacaksın. Ben bu kulumu bununla sınav edeceğim. Felç bu demektir. İşin bilimsel boyutu farklı bir şey. Kaslara artık beyin hükmedemez. Allah aradaki irtibatı kopartmıştır falan. Bunlar bilimsel kısımlar. İşin özü şudur. Allah o kişiyi onunla sınav etmek ister. Yaptığı bazı yanlışlardan ötürü. Birinci ihtimal, iki, günahlarını temizlesin, derecesini artırsın diye. Bu da ikinci ihtimaldir. Biz Müslümanlar nasıl bakarız buna? Allahü Teala bunun, bu kardeşimizin derecesini arttırmak istiyor, günahlarını temizliyor. Bizden daha yüksek yapmak istediği için Allah buna imtihan vermiş. Biz böyle bakarız. Biz Müslümanız. Cahil ne, ne yapar? Cahil der ki bu kesin bir şeyler çaldı çırptı. Kesin kötü bir şeyler yaptı. Allah da belasını verdi. Bu cahil bakışıdır. Biz böyle bakmayız kardeşler. Tam karşı taraftan cenneti görmüş kafir. Oraya doğru gideceğim diyor. Tamam diyor. Hesapta kötü cevaplar verdim. İmanla da olmadı. İman da etmediğim için hesabımı hemen kapattı. Defterimi bana gösterdi Allah Teala. Hesap da tutmadı. Gidiyorum ama cenneti görüyorum. Önümden insanlar da gittiler. Ben de gidebilirim. Onlar yaptıysa ben de yapabilirim diyor bir ümitle sıratın üstünden koşmaya çalışıyor. Ama Allah'ın bir emri geliyor. Dur.
Dur. Allah dur dediği zaman ne olur? Ol dedi mi o olur. Onlar da duruyor sıratın üstünde. Şimdi nereye bakıyorlar? Durdukları anda ilk nereye bakıyorlar? Aşağı bakıyorlar. Bir adam yükseğe çıktığı zaman ilk nereye bakar? En aşağı bakar. En aşağı. Teleferikle kardeşlerim beni Bursa'ya çıkarttı, Uludağ'a. Gözüm devamlı aşağıda. Ağzımda hep şehadet var. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tamam, teknolojik aletler kaliteli yapılmış şu bu ama düşmeme garantim var mı kardeş? Düşebilirsin. Yüzde bir de olsa, binde bir de olsa haberlerde bunları görüyoruz. Teleferiğe çıkarken evlenen genç, bir haftalık evli genç teleferikte çıkarken öldü. Hoca, binlerce insanın vaazını dinlediği hoca Bursa'daki teleferik fantezisinde öldü. Böyle bir haber görebilirsiniz yani. Bu olamaz mı kardeşler? Olur. O yüzden ne yapacaksın? Bindiğin anda şehadet getirmeye başlayacaksın. Gözün nerede oluyor? En aşağıda oluyor. Düştüğüm zaman kaç metre mesafe var? Kolum bacağım kırılır mı? Beynim patlar mı? Kafanda bu fikirler oluşuyor kardeş ister istemez. Sıratın üstündeki adam nereye bakıyor? En aşağı bakıyor. Cehennemin yedi derecesi. Ve hepsini görür. Allah görüşe öyle bir kuvvet verir ki cehennemin yedi derecesinin tamamını görür. Düştüğüm zaman ne olacağım der. Korkar, titrer, ayağa kayar, baktıktan sonra aşağı düşer çıkmamacasına. Müminler nasıl gider? Müminler bir şimşeğin hızı gibi, bir rüzgarın hızı gibi, bir atın hızı gibi. Derece derece. Bunlar değişir. Böyle giderler. Peki İmam Razi burada bir sual soruyor. Geriye döndürülmek istenen bu adamlar geriye dönmeyeceklerini bilmiyorlar mı? Kafirler de biliyor ki ikinci bir dönüş yoktur. İkinci bir diriliş, ikinci bir sınav yoktur. Ama buna rağmen istemeye de devam ediyorlar. Allah'ım bizi bir döndürsen. Keşke geriye döndürüp bir kere daha sınav yapsan, bu sefer sınavı kazanırdık diyorlar. Bilmeleri bunu istemelerine engel değildir. İmam başka bir ayetten delil getiriyor. Araf suresinden. Cehennemliklerle cennetliklerin arasındaki bir konuşmayı bize naklediyor imam. Cehennem, cehennemlikler cennetliklere diyor ki şu sudan ve yediğiniz rızıklardan biraz, bize biraz akıtsanız olmaz mı? Ey cennetlikler. Bakın iki grup konuşuyor. Cehennemlikler ne diyor? Yiyecekleri yok. Yiyecekleri zakkum denilen bir ağaç. Dikenler, dikenli dallar. Fakat açlık çok fazla olduğu için dikenli dalları yiyorlar. İçecekleri ne? İrin, idrar, pislik, hastalık. Bunları yiyorlar ve içiyorlar. Bile bile bunu yiyip içmeye devam ediyorlar çünkü açlık çok fazla bir hale geliyor. Çöplükten ekmek toplayanları görmediniz mi kardeşler? Akıllı bir adam çöplükten ekmek toplar mı? Toplamaz ama açlık bir adamı öyle bir hale getirir ki mecbur kalırsın. Allah bize bu sınavı vermesin kardeşler. Amin. Ağırdır, zordur.
Şimdi istemesine mani değil mi? Mani değil. Oraya gitmiş olmasına rağmen geri dönmeyi istemesine bir engel yoktur. Tıpkı cehennemliklerin cennetliklerden su istemesi gibi. Rızıklarından istemesi gibi. Çünkü Allahü Teala azaplarını arttırmak için psikolojik işkence de yapar cehennemliklere. Nedir psikolojik işkence? Cennetteki arkadaşlarından bazısının sahnelerini gösterir. Bak bu adam seni sohbete davet ediyordu. Bu adam seni namaza davet ediyordu, hacca, umreye davet ediyordu. Kitap okumaya davet ediyordu. Zikre, oruca, kurban kesmeye davet ediyordu. Ve sen her defasında ya ne işim var benim diyordun. Ve onunla alay ediyordun. Bak işte arkadaşın şu anda orada. Arkadaşını görür. Onun elde ettiği nimetleri, Allah'ın ona verdiği bir saltanatı görür. Ve ona der ki şu sulardan biraz bana da versen. Rızıklardan biraz da bana versen. Verebilir mi? Verebilir mi kardeşler? Veremez. Kişi en sevdiğini bile cehennemdeyse en sevdiğini bile oradan çıkartamaz. Çünkü seçimler yapılmış, sınavlar yapılmış ve küfür içinde gitmiş. İman etmemiş. İman etmeyeni peygamber bile kurtaramaz. Bakın Nuh Aleyhisselam'ın oğluna. Bakın Lut Aleyhisselam'ın oğluna. İkisi de bir peygamber ve oğullarına fayda sağlayamadılar. İkisi